Merhaba değerli dostlar. İşte günlerdir İsrail-İran çatışması, İsrail'in bölgede estirdiği efendim terör dalgası, bunları konuşuyoruz. Peki içeride ne olup bitiyor diye dönüp baktığımız zaman maalesef CHP'nin bütün bunlarla bir alakası yok. Gene Özgür Özel İmamoğlu'nu aklama turlarına devam ediyor. Değişik yerlerde taşıma kalabalıklarla miting yapıyor vesaire. Bunlardan özellikle Bayburt'taki bir konuşması çok ilginç geldi bana. Diyeceksiniz ki neden bu CHP'yle uğraşıyorsun? Ya değerli dostlar, benim siyasetle bir alakam yok. Önümdeki dönemde asla ve asla siyasetle ilgili bir planım yok. Ve bir partiye iltisakım da yok. Evet, gidip oyumu veriyorum seçimde ama ne bir partinin üyesiyim, ne AK Partiliyim, özellikle söylüyorum. İnanın böyle bir derdim yok. Fakat CHP dediğimiz şey başka bir şey, partiden öte bir şey. CHP benim için bir itikat meselesi. Keşke bunları konuşacak bir parti olmasaydı. Bakın şimdi Özgür Özel kim? Özgür Özel CHP'nin genel başkanı. CHP'de şöyle bir problem var. Ben hep söylüyorum. CHP Türkiye'de İslam düşmanlığını kurumsal hale getirerek devamlı olmasını sağlamak için, yani partinin başındaki kişinin değişmesiyle bu İslam düşmanlığı tutumunda değişmemesi için kurulmuş bir örgüttür, bir partidir CHP. Dolayısıyla kimin geldiğinin bir önemi yok. CHP'nin asıl vazifesi İslam düşmanlığıdır. Nitekim bunu devam ettirdiler, ettiriyorlar. Daha öncekiler bunu çok net yapıyordu ilk dönemdeki işte yöneticiler, genel başkanlar. Fakat son dönemlerde bütün efendim tek parti dönemindeki operasyonlarına rağmen, efendim işte 97'deki 28 Şubat gibi sonraki operasyonlara rağmen baktılar ki Türkiye'de sürekli olarak her şeye rağmen efendim muhafazakarlar artıyor ve bir yerlerde bir şey kazanmak için muhafazakarların oylarını almadan bunun yapmalarının mümkün olmadığını gördükleri için böyle son dönemlerdeki o takiyeci CHP yöneticileri bunu mesela nasıl yapıyorlar? Efendim İstanbul, Ankara gibi önemli böyle şehirlerde ne yaptılar? Muhafazakar aday bularak Müslümanları böyle kandırmaya çalıştılar. Bu da tabii nasıl bir muhafazakarlık onu da bilmiyorum. Yani bir yere seçilmek, bir yerde baş olmak için CHP'nin kılıcını sallamak da nasıl bir dindarlık, nasıl bir muhafazakarlık onu da bilmiyorum. O ayrı bir konu. Fakat ulusal siyasette kendilerinin efendim bir şeylere kazanması, bir yere gelmesi lazım. Bu da onların yapabileceği bir şey değil yani muhafazakardan oy almak. Dolayısıyla bunu yapmak için mesela ne yaptılar? Efendim Özgür Özel nasıl seçildi? 2019 seçimlerden önce gidip Eyüp Sultan'da Yasin-i Şerif okuyan Ekrem İmamoğlu'nun siyasi partneri biliyorsunuz Özgür Özel. Bakmayın siz daha önce Diyanet'in Kur'an kursu açma teşebbüsünden dolayı bunu ortaçağ zihniyeti olarak nitelemesine ve atarlanmasına bakmayın. Ama veya mecliste, meclis başkanlığının makamının yanında efendim bir abdest alma yeri ve namaz kılma yeri olduğunu tırnak içerisinde keşfedince elinde telefon kamerasıyla "Aa bakın bakın burada da abdest şeyi var" Demesine bakmayın siz. Şimdi zaman zaman böyle dindar işte taklitler yapmaya çalışıyor. Tam da işte problem bu. Bayburt'a dönelim. Tabi orası muhafazakar bir bölge. Bir şey yemez. Problemler de şu. Tabi bu konuları bilmedikleri için sık sık saçma sapan şeyler yapıyorlar. Affedersiniz, ağızlarının üzerine bulaştırıyorlar. Daha beter yapıyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Bu taklitçilik böyle bir şey. Diyor ki bakın orada okuyayım Bayburt'ta. Bu ülkede diyor Özgür Özel, peşinden gidilecek iki Mustafa var. Biri Peygamberimiz Muhammed Mustafa, biri de Mustafa Kemal Atatürk diyor. Şimdi deveye boynu neden eğri demiş, o da nerem doğru ki demiş. Yani affedersiniz ama bunu nasıl anlatmak lazım olduğunu bilmiyorum. Öyle saçma sapan bir şey söylüyor ki zaten bunu söylerken zaten Özgür Özel'den dini bakımdan, İslami bakımdan efendime söyleyeyim doğru olan, İslami kaynaklara uygun olan bir şey zuhur etmesini beklemek zaten delilik olur, saçmalık olur. Fakat bu söylediği şey kendi içinde çok saçma sapan bir deli saçması. Şimdi iki yöne, iki şeye gitmekten bahsediyor. Biri bunlar birbirinin zıttı. Yani doğuyla batıya aynı anda gitmekten bahsediyor. Peygamber Efendimiz'e uyuyorsa insan o zaman Mustafa Kemal'den uzaklaşıyor demektir. Veya tersi de geçerli. Nasıl bir şey ki bunlar, nasıl bir şey bunlar, nasıl bir adam ki bunlar ikisine birden gidebiliyor. Bilmiyorum yani. Şimdi oysa bunun bu dediğini var ya, Mustafa Kemal duysa bunu tekme tokatla, samimi söylüyorum, CHP'nin başından, CHP Genel Merkezi'nden, o koltuğun ve sattıkları genel merkezin odasından tekme tokat çıkarır dışarıya ve doğru eczanesine sürer. Git kalfalığını yap der, tamam mı? Neden? Mustafa Kemal'in böyle bir derdi yok ki. Yani o bambaşka bir şeyden bahsediyor. O başka bir portre çiziyor. Bu Mustafa Kemal'i oradan alıp onun asla istemediği başka bir yere oturtmaya çalışıyor. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Bunu yani on çok uzardı. Mesela size aktarayım bir tane. Bu Lozan sonrasında, Lozan'da alınan efendim talimatlar çerçevesinde içeride bir şeyler yapılması gerektiği bir dönemde, işte orada verilen sözler çerçevesinde Ankara yönetiminin devlet olarak tanınması için orada bir takım sözler verildi. Bunların yerine getirilmesi için bir takım adımlar atılacak. Tam bunların yapılacağı dönemlerde bir Kazım Karabekir duyuyor ki Mustafa Kemal Kur'an-ı Kerim'i bir Yahudi'ye tercüme ettiriyor. Ona tercüme ettiğini söylemiş. Bunu soruyor Kazım Karabekir Mustafa Kemal'e. Böyle bir şey yapıyor musun diyor. Evet doğru yapıyorum diyor. Da diyor ki ya bir devlet reisi olarak böyle şeylere karışman yanlış olur, eleştirilere sebep olur, bize zarar verir diyor. Bunların tamamını Kazım Karabekir'in Uğur Mumcu'nun yayınladığı hatıralarından aktarıyorum. Gene Kazım Karabekir'in ifadesi. Bunun üzerine diyor Mustafa Kemal hiddetlendi bana diyor bu sözüme karşılık diyor. Ve dedi ki diyor, evet Karabekir, Arap oğlunun, haşa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kastediyor, yavelerini yani haşa saçmalıklarını Türk oğullarına öğretmek için tercüme ettireceğim Kur'an'ı ve namazlarda okutturacağım. Ta ki budalalık edip de aldanmaya devam etmesinler diyor. Uğur Mumcu'nun yayınladığı Kazım Karabekir'in hatıralarından aktarıyorum. Şimdi Özgür Özel birkaç tane oy almak için bu düşüncedeki kişiyi getiriyor. Düşman olduğunu söylediğim Peygamber Efendimizin yanına koyuyor. Başka bir şey aktarayım size. 1 Mayıs 1926 tarihli Asr-ı Türk Mecmuası, Ankara'da yayınlanan bir mecmua. Bu mecmuada tam sayfa bir makale yayınlanıyor. Ortasında kocaman bir Mustafa Kemal fotoğrafı ve etrafında bir makale yayınlanıyor. Giriş kısmı şu. Çankaya işaret ederek diyor ki işte Türk'ün Milli Kabesi başlıklı bir yazı bu. İslam Muhammed'in kabrine yüz sürmeyi ahiret saadeti sayıyorsa Türk'ün dini de neyse bu Türk'ün bir dini varmış bunu ben bilmiyorum ne alaka yani bilmiyorum. Türk'ün dini de neyse onların o dini haşa Çankaya'nın taşlarını öpmeyi ve Ulu Gazi'nin bastığı topraklara yüz sürmeyi emrediyor. Böyle bir dinleri varmış. Baksana o Özgür Özel de nereden bahsediyor? Adamın ne Mustafa Kemal'den haberi var, ne CHP'nin geçmişinden haberi var, ne de CHP'nin efendim fonksiyonundan haberi var. Veya takiye yapıyor bize. Bizi kandırmaya çalışıyor. Biz de enayiyiz ya affedersin. Şimdi şunu şöyle demeyin sakın. Ya bunlar Mustafa Kemal ne alakası var? Yazmışlar işte o da yayınlamışlar. Hayır, bunlar o dönemde her şey kontrol altında ve bunlar yazmalarının sebebi yayınlarını sürdürebilmek için, bir yerlere gelebilmek için yapıyorlar. Mesela bir örnek vereyim size. Talimatla yapıyor bunlar yani. İşte o dönemde yaşayan Refik Ahmet Sevengil, daha sonra Sevengil soy ismi alan bir adam. Edebiyatçı, işte kitap eleştirileri yapıyor falan. Adam yıllarca bu işi yapıyor. Bir halt edemiyor, bir yere gelemiyor, hiçbir şey kazanamıyor. Bakıyor ki etrafa bir kolaçan ediyor, başka şeyler prim yapıyor. Ne yapıyor? 1929 yılında Uyanış dergisinde bir yazı yazıyor. Diyor ki orada, İmparatorla beraber Allah'ı da hallettik haşa diye bir yazı yazıyor. Önü bir açılıyor adamın. Ondan sonra dönemler boyunca, yıllar boyunca CHP mebusu. Dolayısıyla herkes onların niye yazdığını falan çok iyi biliyor. Şimdi böyle bir CHP var. Bu CHP asla değişmedi. Tekrar söylüyorum, asla değişmez. Değiştirmeye kalkanları oradan uzaklaştırırlar. Ya değiştirirler Özgür Özel gibi ya da uzaklaştırırlar. Dolayısıyla Özgür Özel bu CHP'yi getirmiş milletin gözüne efendim haşa o da nasıl bir şeyse efendim Peygamber Efendimiz yanına koymaya çalışan bir garip. Değerli dostlar, tekrar söylüyorum. CHP taban beni ilgilendirmez, ondan bahsetmiyorum. Yönetimi kastediyorum. Bu yöneticilerin yürüttüğü bu CHP bir itikat meselesidir. Herkes CHP ile ilgili tavrını buna göre değerlendirmelidir. CHP'ye yakın olmak, CHP'ye destek vermek bir vebaldir. Bunun vebalini ödemek çok kolay değildir. Benden söylemesi, saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.